Arkadaşlar,
Arkadaşlar oteldeyiz, masaj koltuğuna gideceğiz.
hepinize merhaba. Şu an Mersin, Pol- Mersin diyorum, İzmir Polis Evi'ndeyiz. Aşağıda bir masaj koltuğu gördük. Masaj koltuğuna gideceğiz ve masaj yaptırmaya çalışacağız. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu onu deneyeceğiz. İnşallah çalışıyordur. Gayet rahat ederiz.
Babam da çok ağrıyor ayaklar.
Evet.
Daha yeni masaj koltuğu varmış dedim.
Evet. O kadar gezdik ki arkadaşlar, yani Alaçatı'dan geldikten sonra İzmir merkezde o kadar geziyoruz ki. Yani sab- sabah <laughs> çıkıyoruz, akşam dokuz on gibi tekrardan eee, otele geliyoruz.
Bitmiyor.
Artık bitkin bir vaziyette oluyoruz. Şimdi tekrar yenilenmek için masaj yaptırmamız lazım. Masaj koltuğuna gideceğiz. Hadi bakalım. Bu arada videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız biz çok mutlu oluruz.
Çok mutlu oldum.
Sizi çok seviyoruz. Hadi gidelim. Yürü bakalım.
Ay arkadaşlar benim de uyku.
Devam. Uykun geldi. Masaj yaptırıp tam tamına güzel bir şekilde uyursun. Haydi geç bakalım. Yürü yürü yürü. Devam devam devam. Çalışıyor mu?
Senelik yüz altmış senelik zaten.
He? Çalışıyor sanırım ya. Hadi bir lira atalım mı? At bakayım bir lirayı.
Ben oturmak istemiyorum.
Otur.
Sen
Otur bir lira at.
Ay. Ay, yapmak istemiyorum.
Ver ben atayım bir lirayı. Sen başla.
Evet.
Ben atayım.
Aa, arkadaşlar çok korkuyorum.
Başlamış olması lazım. Evet.
Aa, aa, aa.
Evet. Meleğe masaj başlıyor arkadaşlar. <laughs> Elleri kollarını indir ya- yavaşça. Sana büyük geldi biraz ama olsun. <laughs>
Aa, bu ne ya?
Nasıl? Güzel mi? <laughs>
Bu ne? Çok
Biz görebiliyoruz burada. Bu arada tam üç dakika.
Aa, üç dakika dayanamayacağım ben buna.
Masajı üç dakikaya dayanabilirsin. Oo. <laughs>
Gıdıklıyor.
Gıdıklıyor mu seni?
Oo, ay, sıkıştırıyor.
Oo, rahat edik. E, böyle kafanı sıkıştıracak bu arka tarafını. Ensenin arka tarafını sıkıştıracak enseni.
Benim komple kafamı sıkıştırıyor.
Sen küçük geliyorsun ya ona. Yukarıda aslında oynuyor şu an. Bak gördün mü? <laughs> Birazdan ayaklarına da gelir, ayaklarını da sıkar.
Askı.
Sıkar ayaklarını da sıkar. <laughs>
Martı'nın yaptığı yeri acıtıyor. Tam babama göre bir şeymiş.
Gayet güzel. <laughs> Kafanı mahvediyor senin şu an sanırım.
Yok rahatlatıyor ama korkutuyor.
Rahatlatıyor mu? <laughs> Acı acı da rahatlatıyor değil mi?
Aa, tamam ensem buldum.
Oo.
Şu an çok mutluyum.
Şu an çok mutlusun. Çok rahatladın mı? Keşke biz dün akşam da gelseydik. Dün akşam unuttuk biz bunu yapmayı.
Sabah da geldim.
Evet. Oo.
Ay arkadaşlar acıtan bir şeymiş.
<laughs>
Oha.
Ne hissediyorsun? Çok mu canını yakıyor?
Hayır az yakıyor.
Az mı yakıyor?
Sinek ısırıyor.
Kaç dakika kaldı arkadaşlar?
Aa, baba titretiyor.
Bakalım.
Normal mi?
Bir dakika kaldı şu an. Şu an evet normal şu an o rahatlatıyor, gevşetiyor seni.
Baba normal mi? Aa.
Önce sıktı sonra gevşetiyor. Gayet güzel olacak.
Aa. Dünya sallanıyor. Çok garip bir şey. Denemeseydim keşke.
Yat yat yat, devam etsin. Yat yat.
İstemiyorum. Aa.
Ne oldu?
Sıkıyor sıkıyor sıkıyor.
Ayaklarını mı sıkıyor? Yat yat, iyice dinlen.
Neden böyle geriye kaldırıyor? Yatırdım o da.
Bitti mi?
Kaldım.
Şimdi kaldıracak.
Çıkamıyorum.
Şimdi düzelecek.
Çıkamıyorum. Ayaklarım kaldı.
Düzelecek şimdi. Artık son son rötuşları yapıyor.
Sonra tuşlar acıtıyor.
<laughs>
Batıyor. Aa, eskimiş koltuk gibi. Ay.
Ve bitti. Artık düzeltiyor seni. Bırakacak artık seni. Evet, ne hissettin şimdi, gel bize anlat bakalım.
Rahatladın mı?
Rahatladın mı? Oo, gevşedin mi?
Oo.
Neler oldu? Nasıl, güzel miydi?
Rahat.
Acısı var mıydı?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar videomuzu izlediyseniz like koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Uyuyabilirim.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Aşkım. <laughs>